Neden buraya geldik?
Yeraltı tesisimizi ne çabuk unuttun Tommy.
Vay be. Siz burada işleri bayağı büyütmüşsünüz. Mutantlar falan ne için? Sanki sizin değil de Amerikan ordusunun tesisinde gibiyim.
Bu uzun bir hikaye. Biz nano giysiye doğru gidelim istersen.
Umarım giysi CJ'in işini görür. Kendisi intikam için sabırsızlanıyor da.
Bu giysi Ordinarius Profesör Doktor Abuzer Kömürcü tarafından yapıldı. Bir nano giysiden çok daha fazlası. Daha hızlı, daha güçlü ve daha dayanıklı.
Orada 100'den fazla adam olacak. Giysi bunun için yeterli mi?
100 kişi bu giysi için hiçbir şey. Hükümet bize bu giysiyi boşuna yasaklamadı.
CJ'in giysiyi kullanabilmesi için küçük bir işlemden geçmesi gerekecek. Giysi hücrelerle bir bağ kurar. Şu anda giysiye tanımlı sadece ikimizin hücreleri var. Bu nano giysi kendisini giymeye çalışan yabancı bir beden fark ettiği zaman o kişiyi yavaşça zehirler ve öldürür.
Profesörünüz iyi bir iş çıkarmış desenize. Kendisi şu an sizinle mi?
Kısa süre önce bizden ayrıldı.
Peki bu giysi CJ kabul etmezse ne olacak?
Yüksek ihtimalle ölecek. Nano giysi için yeni bir beden tanıtmamız gerekiyor profesör. Bunu kısa sürede yapabilir miyiz?
Bu öyle kolay bir işlem değil. Biraz zaman alabilir. Aynı zamanda giysi zayıf ve güçsüz bir beden kabul etmez.
CJ güçlü ve dayanıklıdır. Ama işlemin hızlı olması gerekiyor.
Yeterince dayanıklıysa işlemi hızlandırabiliriz. Tabii dayanabilirse.
Bana bak seni lanet olası balla pisliği. Grove Street'i bırakman için sana 2 saat veriyorum. Eğer bırakmazsan seni ve tüm çeteni yerle bir edeceğim.
Öyle mi CJ? Hadi durma, gel o zaman.
Bunu sen istedin.
Tommy'den haber yok mu hala? Artık sabrım kalmadı.
Bir haber yok. Bence bizimle kafa buluyor.
Umarım bana o pislikleri indirebilecek bir mühimmat verir. Bu lanet olası da kim şimdi? Her neyse, dediğim gibi o lanet pislikleri... Kim bu gerizekalı? Açmıyorum işte, defol git.
Önemli bir şey olmasın CJ.
Şu anda intikamdan daha önemli bir şey yok.
Hemen attığım konuma gelin Trevor.
Attığın konum bomboş Tommy. Bizimle kafa mı buluyorsun?
Diğerlerini al ve attığım konuma gelin. Hemen.
Doğru yere geldiğimizden emin misin Trevor?
Evet. Burayı gösteriyor işte. Konum tam olarak burası. Size söylüyorum. Tommy bizimle kafa buluyor.
Sen aşağı doğru in.
Son kez soruyorum. CJ'in kaç tane adamı var ve neredeler?
Bilmiyorum dedim.
CJ beni arayıp tehdit ediyor ve sen hiçbir şey bilmiyorsun, öyle mi?
Bizden geriye pek kimse kalmadı. CJ blöf yapıyor, anla işte.
Tamam, bunu gayet iyi anladım. Sen işime yaramazsın.
Nano giysiyle senin aranda bir bağ kuracağız. Bu süreçte hareketsiz kalmaya çalış, tamam mı?
Bu acıtacak mı?
Biraz acıtabilir.
Ya!
Duygularına hakim olmalısın CJ. Eğer kendini çok kaptırırsan giysi seni tamamen ele geçirir. Bu giysi gerçekten de son derece tehlikeli bir şey.
Başka bilmem gereken bir şey var mı?
Uçabilirsin CJ.
CJ burayı almak için geleceğini söylüyor. Ama ortada kimse yok. Siz yine de gözünüzü dört açın. Birkaç adam kiralayıp gelebilir.
Süren doldu zenci.
Öyle mi? Hadi gelsene. Biz de seni bekliyoruz. Tam bir korkaksın.
Bu da ne böyle?
Kontrolü kaybediyorsun CJ. Kendine gel.
Kontrol bende, tamam mı? Kes sesini.
Giysi seni ele geçiriyor CJ.
Senin için geliyorum lanet olası.
Gel bakalım pislik.
Bana yaşattığın acıların bedelini ödeyeceksin pislik.
Bir dakika, sen kar mısın?
Ailemi yok ettin seni kahrolası. Bütün ailemi yok ettin.
Bak CJ, anlaşabiliriz. Sadece yaşamama izin ver.
Sen çoktan öldün lanet olası.
Hey Carl, sen iyi misin?
Evet iyiyim.
Tamam, seni derhal giysiden ayırıyoruz. Giysi seni her an ele geçirebilir.
Giysiye ne olacak peki?
O bize gelir, sen merak etme.
Tamam beyler, alıcı birazdan gelir. 2 milyon dolara anlaştık. Parayı alıp CJ'ye gidelim.
Sonunda biraz para kazanacağız.
Selam beyler. Elması getirdiniz mi?
Elmas burada. Sen parayı getirdin mi?
Harika. Bobby, parayı getir. Paraları onlara göster Bobby. Anlaştığımız gibi 2 milyon dolar. Hepsi burada.
İşte elmasın. Bu gerçekten de çok değerli bir parça.
Sizinle çalışmak bir zevkti beyler. Hoşça kalın.
Tommy kaçar pislikler.
Buraya gelseniz sahtekar. <laughs>
Bu güzel para beyler. Gerçekten güzel para.
CJ Grove Street almış mıdır dersiniz?
O giysiyle almama ihtimali yok.
Buranın hali de ne böyle?
Seni takdir ediyorum CJ. Bu iş işte böyle yapılır. Acımak yok.
Hepsi bitti mi kardeşim?
Hepsi bitti. Geriye hiçbir Balla kalmadı.
Bu ses de ne böyle?
Siz dördünüz hırsızlık, cinayet ve FBI binasını gasp etmekten tutuklusunuz.
Access denied.
Ne demek erişim reddedildi?
Kim bu gerizekalı? Açmıyorum işte, defol git.
Önemli bir şey olmasın CJ.
Aç şu telefonu Carl. Lanet olsun CJ.
Ellerini kaldır ve dizlerinin üzerine çök.
Şunları tutuklayın.
Büyük bir hata yapıyorsunuz.
Hep böyledir ya. Tam oldu derken her şeyi bir anda kaybetmek. Çaresizce hatasız olduğunu sanmak.